Herkese merhaba. Bornova Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nin yürüttüğü Farkındayım, Hayat Benimle Güzel projesi kapsamında bugün sağlıklı yaşam konusunda konuşacağız. Ben Yelda Atan, Bornova Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde uzman psikolojik danışman olarak görev yapmaktayım. Bugünkü konuğumuz Bornova İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde görev yapan Doktor Sayın Hilal Sipahi. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Bu güzel konuda beni de burada ağırladığınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz bugün burada olduğunuz için. Sağlıklı yaşam nedirle başlayalım mı Hilal Hocam? Sağlıklı yaşam nedir? Ne demektir?
Sağlık aslında bir bütün. Onu da bir bütün olarak değerlendirmek, bütün etmenleriyle beraber gözetmek gerekiyor. Kişi etrafındaki her şeyle beraber sağlıklı olabildiğini söyleyebiliriz biz ancak. Kişinin fiziksel olarak sağlıklı olması, ruhsal olarak iyi durumda olması, çevresel olarak iyi durumda, sosyal olarak iyi durumda olması da sağlığının bütününü oluşturan parçalar.
Pek çok parçası var yani sağlıklı yaşam dediğimizde, değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Peki sağlıklı çocuk ne demek?
Sağlıklı çocuk, bu bahsettiğimiz geniş açıyla bakacak olursak, beden sağlığı yerinde, ruhsal sağlığı, sosyal açıdan iyilik halinde.
Yani o bütün katmanları kendisinde bulunduran, değil mi? Yani mutlu çocuk herhalde. Sağlıklı çocuk.
Evet, yani hani en dar anlamıyla gerçekten söylemek istersek mutlu çocuk, mutlu çocuk sağlıklı çocuktur.
Evet, değil mi? <laughs> En dar anlamı.
Sağlıklı çocuk aslında mutludur.
Evet. Onu biraz açarsak, sağlıklı çocuk olmak için ne yapmak gerekir?
Sağlıklı çocuk olmak için sağlam kafa, sağlam vücutta bulunurdan başlayacak olursak çocuğun fiziksel olarak aktif olması, ya istediği bir spor dalında uzmanlaşması, yüzmede, voleybolda, basketbolda, bisiklette ya da sadece hani gerçekten çocukluğunu yaşayarak tam anlamıyla bir çocuk gibi aktif, hareketli, canlı bir yaşam sürdürmesi, yürümesi, koşması, eğlenmesi, arkadaşlarıyla beraber güzel oyunlarla vakit geçirmesi çok önemli bir bileşen.
Evet. Evet. Oyun oynaması. Evet. Evet. Evet.
Tabii bunun yanında iyi beslenmesi, doğru gıdalarla beslenmesi, beslenme Programına uygun zamanında beslenmesi çok önemli.
Evet.
Beden temizliğine, el hijyenine, el temizliğine dikkat etmesi, dişlerini iyi fırçalaması, bunlar da hep sağlıklılığı getiren faktörler.
Evet.
İyi uyuyan, uykusunu iyi alan çocuk aynı zamanda gerçekten iyi büyüyen çocuk, sağlıklı çocuktur.
Evet. Uyusun da büyüsün ninni. Hani oradan geliyor değil mi herhalde? Yani uyuyarak büyüyor çocuklar.
Yani evet, uykuda çünkü bizi büyüten hormonlar var.
Evet. Evet.
Uyku sırasında bunlar salınıyorlar ve saatinde belli bir saatten sonra, uykudan sonra derin uykuda salınıyorlar. O nedenle akşam 10'dan sonra bütün çocukları biz yataklarında ve uyusunlar bekliyoruz.
Uyusunlar diyoruz değil mi? Evet. Evet. Teşekkür ederim. Hangi alışkanlıklar sağlıklı alışkanlıklardır?
Gerçekten hani ağaç yaşken eğilir ve çocukların bu alışkanlıkları küçük yaşlarda kazanmaları onları ilerleyen hayatlarında da mutlu yetişkinler, sağlıklı yetişkinler olması için çok önemli.
Evet.
Mesela bol hareket eden, gideceği yere mümkün mertebe her şekilde yürüyerek giden,
Evet.
iyi beslenen, sabahları kahvaltısını ihmal etmeyen, ellerini iyi yıkayan, tuzdan dişlerini fırçalayan, tuzdan uzak duran, aşırı tuzlu yemeklerden, arkadaşlarıyla oyun oynayarak güzel sosyal aktif zamanlar geçiren,
Dişlerini fırçalayan. Hı hı. Hı hı.
günde 2 kez evet dişlerini fırçalayan, saçlarını tarayan, evet, düzenli en az yılda bir kez doktor kontrolünden sağlığı anlamında geçen ve onun doktorunun söylediği şeyleri onları uygulamaya çalışan, tütün dumanından, kirli havadan uzak duran çocuklar sağlıklı çocuklardır.
Yani saçlarını tarayan, değil mi? <laughs> Evet. Evet. Ve sağlıklı alışkanlıklar edinirler.
Evet, evet.
Edinirlerse de yetişkinlik hayatları herhalde çok daha, o alışkanlıklar oturursa çok daha kolay devam eder herhalde.
Elbette bütün bu alışkanlıklar hem çocuğun sağlıklı gelişimini, ruhsal olarak, bedensel olarak sağlıklı gelişimini sağlarken yetişkinliğe geçtikten sonra da çalışma hayatlarında, donanımlarında, bilgi becerilerinde hepsinde onların aslında önlerini açan anahtar davranışlar haline de geliyor.
Evet. Evet. Evet, o yüzden çok önemli.
İyi sağlıklı bir yetişkin olabilmenin, güzel çalışabilmenin, iyi şeyler başarabilmenin de en önemli yolu sağlıklı olmak zaten.
Evet. Yani temelinde çocuklukta edindiğimiz alışkanlıklar aslında doğru yetişkinlik davranışlarında, değil mi?
Alışkanlıklar var. Evet, evet.
Evet. Çevresindeki kişilerin sahip olduğu alışkanlıklar çocukları nasıl etkiler? Çocukların sağlığını nasıl etkiler?
Aslında çocuklar etraflarında olan bitenlerin, yetişkinlerin bir aynası gibi davranırlar. Yetişkinler ne yapıyorsa onlar da akıllarında ben de büyüyünce böyle yaparım. Demek ki büyümek böyle bir şey, ben de büyüyünce böyle yapacağım derler. Eğer yetişkin evin içinde Her gece yatarken dişini fırçalayıp her sabah kalktığında dişini fırçalıyorsa o çocuk diyecektir ki doğrusu bu demek ki. Yetişkin bunu yapıyor. Ben de böyle yapmalıyım. Hatta yetişkin olunca da böyle yapmalıyım. Yetişkin ellerini iyi yıkıyorsa o da dikkat edecektir. Yetişkin kahvaltı ediyorsa o da kahvaltı sofrasına oturacaktır. Ama hani maalesef değil mi, çok sık görüyoruz. Yetişkin sigara içiyorsa o da büyüdüğünde doğrusu bu.
Evet.
Yetişkin bunu yapıyor. Demek ki normali bu. Büyümek böyle bir şey diyerek o da bu davranışa yönelebilecektir.
Hı hı.
O yüzden iki türlü etkiliyor etraftaki, çevredeki davranışlar çocukları. Hem onların seçimlerini etkiliyor ama bundan önce aslında o anda ne yaşıyorlar onu etkiliyor. Kötü beslenirse etraf, çocuk da kötü besleniyor. Onu öğreniyor elbette, büyüyünce onu yapıyor ama o anda da kötü beslenmiş oluyor.
Evet.
Etrafın yaptığı doğrular çocuğun hem o andaki hayatına, büyüme gelişmesine katkı sağlıyor, hem de gelecek yaşantısında kendisini de nasıl aslında gördüğünü, nasıl konumlandırdığını da bize gösteriyor.
Gelecekteki. Hı hı. Kendisinin nasıl bir yetişkin olacağı gibi, kendisinin nasıl çocuklar yetiştireceği gibi de pek çok yere gidebilir aslında.
Kararı da aslında çocukken almış oluyoruz.
Evet. Evet. Günümüzde bu fast food çok yoğun tüketiliyor. Yani çocuklara hani bunu asla yemeyin demek neredeyse imkansız yani hani aileler için de böyle. Ama bunu aileler nasıl yönetebilir bu durumu? Çocuklarla beraber.
Evet, aslında dediğiniz gibi hani zor bir konu çünkü dışarı çıktığınız anda bu çok gözünüze gözünüze sizin sokuluyor ve hani mutlaka o sarmala girmek zorundaymış gibi hissediyorsunuz.
Yok sayabildiğiniz bir şey değil.
Ama aslında doğru soru zor olan, hani doğru cevap zor olan <laughs> bundan kaçınmak. Çünkü fast food dediğimiz gıdaların içinde o ayaküstü yenen, hızlı yenen gıdaların içinde çok yoğun olarak yağlar var.
Evet.
Çok fazla miktarda tuz var. Çok fazla miktarda şeker var. Bunların hepsi bizim hem kalp damar sağlığımız açısından, hem şişmanlık açısından, hem ileride gelişecek şeker hastalığı, diyabet açısından, hatta daha da ileriye vardırırsak bütün bunların sonuçları olarak kanser açısından çok belirleyici bir faktör.
Evet.
O yüzden kaçınmak, hiç yapmamak en doğrusu. Doğru cevap bu. Ama belki evet zor, zor, zor bir karar bu.
En zoru. Evet.
Çünkü bunun için etrafın, yetişkinlerin en başta bir plan yapması ve bu plan doğrultusunda hareket etmesi gerekiyor. Mesela hani evden çıkmadan önce yemeği yiyip çıkmak gibi, dışarıya aç karnına çıkmamak gibi ya da dışarıda acıktıysanız eğer mutlaka artık bütün bu baskılar nedeniyle bu fast food restoranlarında bile sağlıklı atıştırmalıklar bulmak mümkün.
Evet. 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 Hı hı.
Onları tercih etmek gibi.
Hı hı.
Ama yine de diyelim hamburger ya da pizza diyelim ya da patates kızartması.
Hı hı. Evet.
Bunlar en başta fast food değillerdi ki zaten.
Hı hı.
Bunlar herkesin o yörenin, halkın evinde pişirdiği gıdalardı. Zaten evde yapılan yemeklerdi bunlar.
Hı hı.
Yine yapmak mümkün. Madem çok istiyoruz, çok seviyoruz, evde de kendimize hazırlayıp yiyebiliriz.
Evet, bunları evde. Hı hı.
Pizzanın üzerine koyacağınız şeyi değiştirirseniz yine bir pizzaya sahip olursunuz. Ama üzerinde kötü yağlar olan ve çok tuzlu olan salam sosis olmayı verir. Ama o yine bir pizza olur ya da hamburgerin içeriğini siz kendiniz belirlersiniz.
Evet.
Yine yağdan, fazla tuzdan kaçınmış olursunuz. Ama yine hamburger yemenin de zevkine varmış olursunuz.
Evet, sanırım yani gelinmesi gereken ortak nokta bu. Hani aileler için bu biraz zor olabilir ama uğraşılırsa olmayacak bir şey değil.
Hı hı.
Yani evde keyifli bir ortam, evet, bir pizza yapmak, bir hamburger köftesi oluşturmak keyifli bir şey olabilir gerçekten çocuklar için.
Değil, asla değil. Asla değil. Tabii ki, tabii ki. Hem de beraber bir etkinlik de olur.
Evet.
Aile katılımlı gayet de güzel olur.
Ders başarısını ve dikkatlerini arttırmak için çocuklar neler tüketmeliler sizce? Ya da tersi, yani neleri tüketirlerse akademik başarılarında düşüş olabilir?
Hı hı.
Neler olumsuz etkileyebilir? Hangi besinler ya da hangi gıdalar?
Evet. Aslına bakarsanız hani bu sorunun belki daha ilk cevabı biraz daha gıdadan önce uyku gibi.
Hı hı, hı hı.
İyi bir uyku, hakikaten vaktinde yatıp ondan sonra akşam ondan sonra ayakta kalmayan, iyi bir uykuyla dinlenen, zinde uyanan bir çocuk ilk basamak gibi görünüyor.
Evet.
Ama sonrasında kahvaltı çok önemli bir öğün.
Evet.
Kahvaltısız güne başlamak aç olan beyin ve zihin için büyük bir zorluk. O gıdasız uyku döneminden sonra vücudun yeniden enerji kazanması, zihnin çalışabilmesi için, beynin çalışabilmesi için yeniden enerji kazanması gerekiyor.
Evet. Bir de hı hı.
Bu enerjileri alabileceği de en iyi zaman kahvaltı.
Kahvaltı.
Evden çıkmadan önce, hani koşuşturma başlamadan önce yapılacak olan iyi bir kahvaltı aslında anahtar burada. Beslenme düzeni içinde çok özel, çok sihirli, bunu yerseniz muhteşem beyniniz açılır. Maalesef öyle gıdalar yok ama çeşitli beslenmek, hani burada beslenmeye dair bazı kurallar var.
Böyle bir şey yok. Hı hı. Hı hı.
Çeşitli beslenmek, her gıda çeşidinden aldığınız öğünde, mesela kahvaltıysa bu kahvaltının öğle yemeği ise öğle yemeğin içinde bulunması.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarımızın okullarda ben biliyorum beslenme piramitlerini onlar derslerinde de işliyorlar, görüyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada tahıl grubu diye geçer.
Hı hı.
Meyve sebze grubu onun üstündedir. Onun üstünde et, balık ve tavuğun olduğu, yanında süt ve süt ürünleri, en üstte ise yağlar ve şekerler vardır. Yağlar, şekerler en az tüketilmesi gereken, tahıl grubu en fazla tüketilmesi gereken diye.
En fazla tüketilmesi. Hı hı.
Kahvaltıda basitçe bir tane haşlanmış yumurta, bir dilim tam buğday ekmeği, biraz bal, bir bardak süt. Hani çok basit, çok temel bir kahvaltı.
Evet.
O gün mevsimine göre hani sebze olarak belki biraz yeşillik ya da mevsimi ise eğer domates, salatalık da burayı destekleyici bir şey olacaktır.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu güzel öğünle zaten çocuk tok karnına içeride enerji deposu dolmuş olarak güne başladığında zaten okula gittiğinde öğrenmeye de hazır ve aslında aç olacaktır bir anlamda.
Kendi tabii. İstekli olacaktır. Hı hı. Bazı çocuklar henüz sabah uyandıklarında aynen kahvaltı yapmak istemiyorlar. Yani onlara çok zor geliyor. Sanırım altta yatan evet iyi bir uykunun desteklenmemesi olabilir.
Hı hı.
Yani benim kişisel fikrim. O uykuyu tam alamayınca evet kahvaltı onu kesmiş oluyor yani.
Evet, yorgun oluyor çünkü.
Yorgun uyandığında onu istemiyor. O sürecini herhalde zorluyor çocukların. O yüzden uyku ve iyi bir beslenme okul hayatındaki herhalde başarıyı gerçekten getiren en önemli etkenlerden bir tanesi.
Evet.
Evet.
Hani sonrasında da okul içi çocuğun beslenme programında da eğer mümkünse okulda yemek varsa normal yemek
Evet. Ya da kantinden.
oraya devam edilebilir. Ya da evden gönderiliyorsa da hani çocuğun günlük alması gereken meyvesi, sebzesi, bakliyatı içinde olan bir küçük porsiyon çocuğa uygun ama günlük ihtiyacının da yaklaşık 3'te 1'i 4'te 1'i yanında gönderilip tüketmesi aslında sağlanması gerekir.
Evet. Hı hı. Evet, karşılayacak.
Okullarımız çoğunlukla artık tam gün gibi oluyorlar.
Evet.
O nedenle öğlen öğünü de aslında çocuğun kalan zamanı için çok önemli.
Tabii okulda götürdüğü süreç için kıymetli bir öğün. Hı hı.
Tabii.
Peki hani uyku, beslenme, bütün bunlar yani hem sağlıklı bir çocuk olabilmesi için önemli.
Hı hı.
Bir de tabii.
Çok özür dilerim. Bir de bunların yanında aslında bol su içmeyi de eklememiz gerekiyor.
Hı hı. Su da çok kıymetli.
Su tüketmekten çocuklar kaçınabiliyorlar ya da unutabiliyorlar, farkında olmayabiliyorlar.
Hı hı.
Su tüketmeyi özellikle hatırlatılması, desteklenmesi de gerekiyor çocukların bu anlamda.
Bunun da alışkanlık haline getirilmesi gerekiyor değil mi?
Bu da evet, bol su tüketmek de çocuk için önemli bir alışkanlık, evet.
Evet. Peki bulundukları ortamlarda örneğin sınıf gibi sağlıklarını nasıl etkiler sınıf ortamının Ya da iyi olması için nasıl olması gerekir?
Sınıflar genelde yaklaşık 30 çocuk civarı oluyor.
Hı hı.
Öğretmen, çocuklar hareketli oluyor, koşturmaca halinde oluyorlar.
Hı hı.
Bu sürekli birbirlerine dokunuyorlar, beraber bir şeyler üretiyorlar. Bu anlamda çok dinamik bir ortam oluyor. Bu ortamda tabii hem havalandırma koşullarının iyi olması, teneffüste mutlaka çocukların, bu fiziksel etkinlikten bahsettik ya, teneffüsler çok önemli fırsatlar.
Evet. Koşuştur, evet. Hı hı.
Çocukların sınıfta kalmasına izin verilmemesi, herhangi bir sağlık sorunu olmadığı sürece bahçede zaman geçirmelerine özendirilmeleri, orada çocuklar fiziksel aktivitelerini yaparken, koştururken, oynarken, ter atarken gerçekten sınıfın iyice havalandırılması çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bu solunum yoluyla bulaşan hastalıkların engellenmesinde, ortamdaki tozun uzaklaştırılmasında çok önemli.
Evet, evet.
Sınıfın temizliğinin ayrıca gözetilmesi, buna mutlaka çocukların dahil edilmesi, hani çöp kutuları her yerde var ama onu düzenli kullanmak, iyi biçimde dikkatli kullanmak, eğer mümkünse hani belki burada geri dönüşüme bir hani atıfta bulunabilir, ayrıştırmaya, hani çocuklara bu noktada çocukları hani farkındalık yaratmak çok önemli.
Evet. Evet. Dikkatli kullanmak. Hı hı. Kesinlikle çok güzel olur. Evet. Evet.
Çünkü çocuklar dönüştürücü oluyorlar gerçekten. Onlar dışarıda öğrendiklerini evlerine de getiriyorlar.
Evet.
Evlerinde de bu konuda öncü olabiliyorlar. Çocuklar bu anlamda çok güçlüler. Ailelerinin davranışlarını da aslında bir yerde onlar da değiştirebiliyorlar ve bu konuda ailelerinde öncü olabiliyorlar.
Değiştirebilecek.
Çocuklara bu anlamda fırsat vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de el temizliği çok önemli. Çocukların el yıkamaya sürekli özendirilmeleri, hatırlatılmaları.
Hı hı. Hı hı.
Ben biliyorum hani bu konuda öğretmenlerimiz sürekli eğitimler de veriyorlar çocuklarımıza.
Hı hı.
Bizler İlçe Sağlık Müdürlüğü olarak bizler de bu eğitimlere destek veriyoruz.
Hı hı.
Ama el yıkama hakikaten en önemli basamak hijyende. Sık sık ellerini yıkamaları özendirilmeli. Kişisel eşyaların paylaşılmaması sınıfta, bu da çok önemli. Bir de çocukların ruhsal açıdan da iyilik halleri aslında o sınıf ortamının düzeniyle gelen bir şey.
Evet.
Çocuklar hem özgür bireyler olarak yetişmeliler hem de bunun yanında birbirlerinin sınırlarına da saygı göstererek hep beraber hem özgüvenli olmalılar, rahatça konuşabilmeliler, iyi ifade edebilmeliler ki onlar da toplumdaki yerlerini kendilerini görebilsinler, ona göre davranışlarını çeşitlendirebilsinler, şekillendirebilsinler.
Evet, kendilerini iyi ifade edebilmeleri o sınıfta. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. Katkılarınızdan ve katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim tekrar. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum size de kurumunuza da bu fırsat için.
Çok teşekkür ederiz. Evet, biz söyleşimizin daha sonuna geldik. İyi günler.